Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A San Andreas videosu ile karşınızdayım. yüzde yüz bitirmemize zaten az kalmıştı biliyorsunuz. Bugün tüm malikaneleri alıyoruz. Şu an Hashbury'deki malikanemizi ayıracağız ama ben bunu sizlere göstermek istiyorum. Bunu daha önce save'lemek için, oyunu save'lemek için almıştım. Şimdi ben Queens'teki bölgeye gidiyorum. Alacağımız şey tam bir, alacağımız yer bir otel. Hemen bölgeyi tekrar göstereyim. Bölgemiz burası. Kings'te alıyormuşuz. Queens bölgesinde, King'in de hemen yakınlarında. Kings Queen karışımı bir yerdeyiz. Krallar, Kraliçeler adlı bir mekanın ortasındayız. Otel alacağız. E, hemen gidelim. Tierra Robada bölgesine gidiyoruz. Oraya satın alacağız. Bazı bölgeleri göstermiyorum çünkü satın aldım önceden. Zamanı kaybetmek istemiyorum. Sizlerin de zamanını çok fazla çalmak istemiyorum. Zaten çok kısa bir video olacağını düşünüyorum bunun. Hmm, burayı hatırlıyorum. Burada bir tane motor varmış. Gayet iş yapar. Belki alırım. Hemen bölgeyi tekrardan göstereyim. Tierra Robada bölgesindeyiz ve buranın değeri de yirmi beş bin mi? Alalım. Hemen ilerisinde bir bölge daha var. Onu göstereceğim haritada. Oraya gitmeyeceğim. Hemen aşağılara doğru indiğimizde burada şu bölgede bir e, Katerina ile görevler yaptık ya. Katerina'nın evinin olduğu yerde bir save bölgemiz var. Bunu da eğer almadıysanız, siz de görünmüyorsa almanız lazım. yüzde yüz bitirebilmek için gerekiyor. Burada şeyimiz var, uçuş okulumuz var. Bunu almamız gerekiyor. Aşağılara bakıyorum. Şurada bir yerimiz var. Port Carson'da bir bölgem var. Buraya doğru gideceğim. Burada da Whitewood mülklerinde de bir mekanınız var. Oraya gidince, o bölgeye geçince onları da göstereceğim size. Hemen gidelim. Hemen tekrardan göstereyim. Port Carson'dayız. Bakalım buranın da yeri ne kadarmış. Güzel bir yere benziyor. Bu da otuz bin. Alalım. Bu mülkü de satın aldık. Şimdi farklı bir bölgeye gideceğiz. Hemen tekrardan haritayı büyütüyorum. Burada Whitewood mülklerinde bir mekanımız var. Hemen ilerisinde hamburgerci geçtikten sonra bir mekanımız daha var. Orayı işaretliyorum. Burada da Franklin Fine'da bir bölge daha var. Ben bunu da satın aldım. Bu kız arkadaş meselesini halledebilmek için, yakın olduğu için orayı da satın almıştım. Hatırlayanlarınız varsa, o videoyu izlediyseniz o videoda hemen başlarında oraya aldım taktik olarak. Hemen bu bölgeye gidelim. Las Venturas havalimanının yakınlarında bölgemiz. Alacağımız malikane gidiyoruz. Bölgemize geldik. Hemen haritada tekrar göstereyim. Şu anda Red Sand batıdayız. Las Venturas havalimanının yakınlarını göstermiştim. Onun biraz daha ilerisindeymiş. Kendimi bu şekilde düzelteyim. Mekanımızın fiyatı da otuz bin değerindeymiş. Hemen alıyoruz. Ve hemen bir sonraki mekana gideceğiz.
Mekanımız, gideceğimiz mekan. En yakını tercih edelim. Şöyle biraz da zoom yapalım. Predators in Men's Pants yazan bölgeye gideceğiz. Hemen gidiyoruz.
Pants is so lovely.
Get off of me,
Mekanımızı geldik. Predators in Men's yazan yere geldik.
Have you ever dressed a woman in the car?
Pants yazan yere geldik. Hemen burada mülkü nereden satın alacağız ona bakacağım. Burada bir yerlere merdiven koymadınız mı kral? Koymuşsunuz. Güzel. Şuradan çıkalım.
Hey, good buddy. What's going on? Have you ever been to Las Venturas?
yüz bin falandır herhalde bu otel. Bu fiyatlardadır. O ucuzmuş lan. Sudan ucuz. altı bin ne lan? Otel odası alındı. Aynen otelmiş. Ama niye bu kadar ucuz? altı bin ne lan? Çok ucuz. Aldığım en ucuz yerlerden biri oldu bu yerdeki. Hemen gidiyoruz. The Clown's Pocket'e gideceğiz. Yakın mesafemiz. Eğer motor varsa sizlerle beraber gidebilirim ama galiba motor yok. O bölgeye gidince tekrar görüşelim. Mekana geldik. The Clown's Pocket Casino. Bir kazino daha satın alacağız. Bu kazinonun da sahibi olacağız. Bir kazino daha vardı. Onun da ortağı olduk. Vuzimu'nun kazinosu vardı hatırlarsınız. Onu da e, zaten hikayede açılan yerler var. Ama ben yine size göstereceğim. Eğer almadıysanız, sizde yoksa gidip almanız gerekiyor. Burayı da aldık. Hemen gidelim buradan. Nereye gitmemiz gerekiyor? Hemen arkamda Old Bantos Strip adında bir bölge var. Oraya gideceğiz. Aşağımızda da bir mekan varmış. Burada da The Strip diye bir bölgemiz var. Bunu da ben satın almıştım. Bu bölgede ne kadar yer kaldı? Galiba üç tane bölgemiz kaldı. Almamız gereken, onlara teker teker gideceğiz. Şu araç hızlıymış. Şunu ben bir alayım. Ardından bölgeye gideyim. Orada bölgeyi göstereyim sizlere. Görüşeceğiz orada. Bölgeye geldik. Arabamız hızlı. Çok zaman almadı. Yine bir kazino galiba. Değil mi? Aynen, bir kazino daha geldik. Şöyle hemen bir geri yapayım. Bir saniye kral. Dönüşümü almaya çalışıyorum. Buranın satın alınacak yeri ha ileride. Otel mi yoksa başka bir mülk mü? Bakalım hemen.
Get out of the way.
altı bin. Bu da altı bin. Aynen, bu da otel odası ama o kadar gösterişli değil. Bu aldığımız korsan kafatasları olan yerden daha gösterişli değil. Bu kadar uygun olmasını anlayamadım açıkçası. Hemen ileride Creek bölgemiz var. Oraya gidiyoruz. Bölgeye gelmek üzereyiz. Mesafeler birbirine yakın aslında.
İsterseniz araçla gidebilirsiniz. İsterseniz aracı binip Rıpas'la yazarak da gidebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Rocketman en yavaş gideni. yüz bin mi yazıyor? Yok artık ya. Bu ev niye bu kadar pahalı? Yok, on binmiş. Suda görünmüyor ki abicim. O kadar da göremiyoruz. on binmiş. Maksimum on bin ya da yüz bin arası değişiyor. Tamam. Hemen gidelim bir sonraki bölgemize. Bir sonraki bölgemizde en aşağılarda The Camel Store'a gitmemiz gerekiyor. Değil mi? Aynen. The Camel Store'a gideceğiz. Giderken size şu bilgiyi de vereyim. Çoğu malikane veya evler gizli değil. Hepsi yeşil olarak, yeşil ev olarak sizlere gösteriliyor. Yeşil ev simgesi olarak sizlere gösteriliyor. Bilginiz olsun. Haritada ya da oyunda gizli bir ev yok. Hepsini bulabiliyorsunuz. Apaçık görülebiliyor. Bu arada bölgemize de geldik. Otel mi? Yine bir otel. Kaç? Bu da mı altı bin? Bakayım. Aynen, bu da altı binmiş. Gayet iyi. Otel odası. Şimdi hemen aşağılara doğru ineceğiz. Burada Rockshore Batı var. Buraya gideceğiz. Ve ardından burayı bitirmiş olacağız. Sonra burayı sizlere göstereceğim. Hemen gidiyoruz. Bölgeye geldim. Tabi bu ağaçları geçebilirsek sizlere bölgeyi göstereceğim. Nasıl bir ev alacağımızı göstereceğim. Güzel bir kasaba evi diyebiliriz. Köy evi de denebilir. yirmi binmiş. Hemen alalım. Bu mülkümüzü de satın aldık. Şimdi sizlere satın aldığım mekanları göstereceğim. Aşağı doğru iniyoruz. Şuraya doğru geliyoruz. İlk önce Palomino Deresi'ne gideceğiz. Oraya giderken de ben aldığım mekanları sizlere göstereyim. Burada Fern Bayırı var. Bu bölgedeki evi aldım. Burada Blueberry'de bir ev var. Küçük bir ev. Onu aldım. Ardından Dinamore'da bir evimiz var. Onu da aldım. Burada Mulholland'daki bir evi aldım. Bir evi almadım. Bilginiz olsun. Bu bölgeye gideceğiz. Hemen gidelim zaman kaybetmeden. Bölgemize geldik. Yayan koşarak gidiyorum. Aracı maalesef patlattım. Küçük yine bir ev diyebiliriz buna da. Hemen alıyoruz. otuz beş binmiş. Hemen al C J'cim. Milyarderliğe çok az bir şey kaldı. Bir de oradaki tek sıfırı da attırabilirsek harika olacak. Bakalım yapabileceğiz mi? Tüm paraları toplamamız gerekiyor sanırım. Bu arada oradaki giden şeyi alacağım. O bana lazım olacak. Şöyle aşağılara doğru iniyorum. Şurada bir evimiz vardı. Mulholland'daki.
Geçerken bir onu alalım. Sonra da şuraya doğru gideceğiz. Ki zaten burada pek bir evimiz kalmadı. Whitestone'da bir evimiz var. Onun dışında Angelpine'daki iki evi de almışım ben. Anglepine ve Whitestone'daki iki evi almışım. Buradakiler kalmış. Bunları alacağım şimdi. Gidiyoruz. Bölgemize geldik. Hemen tekrar haritada konumu göstereyim. Mulholland'dayız. Bakalım buradaki bölgemizin fiyatı ne kadarmış? yüz yirmi bin mi? Vay be. Bayağı pahalıymış. Ama güzel görünüyor. Bir villa gibi bir şey herhalde. Hemen gitmemiz gereken uzakta bir bölgemiz var. Bunu bir halledelim. Sonra buralara doğru geleceğim tekrardan. Bölgemiz ormanlık bir alanda. Doğayla iç içe kalabileceğiniz bir ortam. Hemen geldik. Satın alma şeyi nerede buranın? Önlerde mi? Galiba önlerde bir yerdedir. Şöyle bakalım. Aynen bu kısımdaymış. yüz bin. Bence doğayla iç içe kafayı dinlemek için ve meditasyon gibi huzur bulmak için yani elverişli bir yer diyebiliriz. Hemen gideceğimiz diğer bölgeyi işaretliyorum. Burayla işimiz tamamen bitti değil mi? Almadığım bir yer yok değil mi burada? Hemen şöyle göz gezdiriyorum. Aynen buralar tamamen alındı. Hemen burada Santa Maria plajına gideceğiz. Hemen ilerisinde Verona plajı var. Oradaki evleri alıyoruz. Hemen gidelim. Yine bir villa, bir köşk alacağız. Köşke benziyor. Ben buna villa diyeyim en iyisi. Öyle tanımlayabilirim. Çok güzel bir mekan. Ve fiyatı da makul otuz binmiş. Çok güzel lan. Güzel bir eve benziyor. Hemen Verona plajına gidiyoruz. Hemen yakınımızda zaten. Burada da aracımız var. Hemen gidelim. Bu şeyi birlikte alalım. Birazcık da bir şeylerden daha bahsedeyim. G T A San Andreas'ta yine yarın import export videosu geliyor. Üçüncü ve son videosu. Ardından sonraki günde kameramanlık geliyor. E, belki araya bir tane şey sıkıştırabilirim. Fallout New Vegas sıkıştırabilirim, bilginiz olsun. Çünkü gözümün önünden kaçan bir detay vardı. Onu bir unutmadan size sunmak istiyorum. Dördüncü bölüm olacak. Onu sunmayı planlıyorum. Umarım hoşunuza gider. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın gençler. Bu benim için çok önemli bir şey. Bana destek vermiş olacaksınız bu şekilde. Hem kanala abone olarak hem de bana videolarıma beğeni yani like atarak destek olabilirsiniz. on binlik değeri varmış. Hemen alıyoruz. Ucuzmuş. altı binler gördü bu gözler. on bin ne lan?
Bizim için çerez parası ya bunlar. Hemen haritayı büyütüyoruz. İlerlere doğru gidiyoruz. Burada Jefferson bölgesinde bir evimiz daha var. Kaldı bir evimiz. Sanıyorum ki çoğu evi aldık. Hemen oraya gidelim ve orada da evimizi ya da artık otel midir, pansiyon mudur nedir bilmiyorum artık. O bölgeyi bir alalım. Gidiyoruz. Jefferson için buralardan dolaşmak daha mantıklı. Aşağıdan şeyden de gidebiliriz ama orası yol uzatırdı. Oradan ben gitmedim. Lan ben bunların şeyini kurutmadım mı? Kökünü. Hala nasıl varlık gösterebiliyorsunuz oğlum? Ey Allah'ım ya. Neyse bunlarla çok uğraşmayacağım. Yaşasınlar. İbret alem için bunları da öldürmek gerekirdi ama neyse on bin değerinde hemen alıyorum burayı da. Bu mülkü de aldık. Son bir mülkümüz kaldı diye biliyorum. Hemen oraya doğru da gideceğiz. O nerede? Willow Heights'taymış. Hemen gidelim. Onun için de şuradan bir dolaşmam gerekecek. Gidiyoruz. Sizlerin de çok vaktini almak istemiyorum açıkçası. Bölgemize geldik. Son bölgemiz. Silahçının hemen yanında. Şöyle dönmemiz lazım. Emmet'ın yanında komşu olacağız ona. Gayet iyi. Hemen satın alalım. on bin değerindeymiş. Alalım. Bu da sanıyorum ki son mülkümüzdü. Bakalım bize tüm evleri aldın diye bir uyarı yapacak mı? Bekliyorum efendim. Yapmadı. O zaman şöyle görevden yapılan ilerlemeye bakalım. Şöyle durduracağım. Dursun böyle bir dakika. doksan, yüzde doksanlık bir ilerleme kaydettik şu anda. Son yüzde onluk dilim içerisine girmiş bulunmaktayız. Yarın Import Export'tan bölüm geliyor. Ondan sonraki bölümde, ondan sonraki gün yarın Import Export'tan bir bölüm gelecek. Araya bir tane hikayeli bir şey sokacağım. Hangisi gelir bilmiyorum ama benim aklımda Fallout var. Hemen arkasından ondan sonraki günde kameramanlık geliyor. Eğer bir sıkıntı olmazsa dediğim o günde gelecek. Arkasından da diğer serilerin bölümleri. Final bekleyen serilere de final bölümleri geliyor. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler.